Merhaba. Bugün taze fasulye nasıl sıyılır onu göstereceğim size. Önce fasulyenin morfolojik yapısını bir gözden geçirelim. Yunus balığı gibi değil mi? Buna kılçık fasulye diyorlar. Çok kılçıklıdır. Şurada ben ayıkladım gördüğünüz gibi. Hiçbir kılçığı da ortasından bölmemiş oldum. Hepsini bütün çıkardım. Şimdi bunları eğer kılçığını ayıklamazsanız yemeklerde çok kötü olur. Ağzınıza gelir. Pek iyi olmaz yani. O yüzden kılçığı hiç kırmadan, üstünde bırakmadan ayıklamanın yolunu gösteriyorum size. Bakın fasulye şu şekilde yunus balığı gibi bir şekil almış. Bu başında şu iç bükey kısım var ya, bu kısmı hemen ucundan hafifçe koparıp aşağı doğru indirdiğinizde kılçık aşağı kadar iner, hiç bölünmez. Aynı şekilde öbür taraftan da böyle. Şimdi söyledim söyledim yarıda kesildi ya, çok taze olanların kılçıkları olmayabiliyor. Bakın bunun kılçığı çok az. Şimdi bakalım. Biraz daha hard bir fasulye alalım. Yine aynı başı, Yunus'un gagası. Gagasından incecik böyle koparın ki çok kalın kırıp da fasulyeyi boşa götürmeyin. Bakın gene kılçıklarımızı aldık. Bunun da kılçığı var mıymış? Yok. Şimdi alamadık ya kılçığını. İkiye bölün fasulyeyi. Bakın kılçık varsa buradan çıkacak mutlaka. Bir tane daha alalım. İlla o bütün kılçığı göstereceğim size nasıl çıktığını. İşte böyle çıkıyor. Sonuna kadar geldik. Gördünüz mü? Buradan da aynen küçücük bir parça kıralım. Boş olmasın. Hoppa, indirdik aşağı kadar. Birazcık kılçık kaldı. Onu da tuttum, indirdim. Fasulyeyi ikiye böldüm. Tamamdır. Son bir tane daha yapalım, bitirelim. İç bükey kısmı gaga. Gagadan tutup karın kısmından böyle kılçığı alıyoruz. Hoppa. Çok güzel değil mi? Şimdi azıcık bir yer böyle alalım. İndirelim. Bütün kılçıkları aldık. Kırdık. Bu arada bıçakla değdirmemiş olduk. Hadi afiyet olsun.